Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya. 16 Nisan Perşembe. Bu videomuzda altın üzerinde etkili iç ve dış faktörleri, dolardaki artış sürecek mi, ons altında önemli seviyeleri, ons altın ve gram altının teknik analizini yapacağım. Altın üzerinde etkili iç ve dış faktörlere baktığımızda geçen iki haftada ABD işsizlik başvuruları 16 milyonu aşmıştı. Bugün bu haftaki veri geldi ve 5 milyon beklenti vardı. 5 milyon başvuru bekleniyordu. 5.24 milyon geldi. Beklentinin üzerinde bir gerçekleşme oldu. ABD imalat sanayi üretimi Mart'ta rekor seviyede düştü. Yine sanayi üretimi düştü. Parakende satışlar düştü. Küresel risk iştahı düşmeye başladı. Ancak altın bütün bunlara rağmen cazibesini koruyor. Tabii ki daha önceki bir yaşadığımız türbülans söz konusuydu. O türbülansta yatırımcılar önemli miktarda yatırım araçlarında çıkmışlardı ve nakite yönelmişlerdi ve bu durumda da ABD 10 yıllıklarında çok sert düşüşler görmüştük. 0.30 seviyelerine kadar düşmüştü ve ons altında da o ara bir düzeltme olmuştu. Önümüzdeki sürecin en önemli konusu yeni bir çöküş yaşanabilir mi? Yani ikinci dalga bir kriz gelebilir mi? Borsalarda yeni dipler oluşabilir mi? Bu soru karşımızda duruyor. Genel anlamda ekonomistlerin beklentisi bu oranda %40'tı. Benim de böyle bir beklentim vardı ancak ben bu beklentimi biraz daha düşürdüm. %30 seviyelerine düşürdüm. Özellikle Nisan ayı verileri beklenecek. Nisan ayından sonra Mayıs ayı verileri de bizim açımızdan önemli. Bu koronavirüs vakalarının tırmanması ve dünya ekonomisi üzerinde yaratmış olduğu türbülansın bir şekilde sona ereceği ve yatırımcıların buna alıştığı, özellikle sağlık sisteminin artık bu yönde gerekli tedbirleri aldığı, yine ülkelerin bu noktada gerekli tedbirleri aldığı, merkez bankalarının ellerinden ne geliyorsa bunu yaptığı bir ölçekte bu anlamda yeni bir türbülansın oluşma ihtimalini ben çok yüksek görmüyorum. Dediğim gibi beklentim %30 seviyesinde bulunuyor değerli arkadaşlar. Elbette ki Mart ayında ve Nisan ayında veriler kötü gelecek. Ve yine dünya ekonomisinde özellikle ABD, Avrupa Birliği, Çin ekonomisinde, Japonya ekonomisinde ikinci çeyrek verileri kötü gelecek ki bunlar gerçek anlamda artık fiyatların içerisine girmiş durumda. Yatırımcılar bu noktada pozisyonlarını almışlar ve tamamlamışlar. İşte bunun ölçeğinde çok farklı yönde beklentiler oluşursa özellikle bu koronavirüs vakalarının artık Kontrolden çıkması durumu ve ülkelerin bununla baş edebilme yöndeki bütün kabiliyetlerini yitirmesi noktasında böyle bir durum yaşanabilir. Aynı zamanda bu ekonomik yapıda meydana gelecek yeni bir türbülans, 2008 krizi benzeri bir konut krizi şeklinde olmuştu. Bunun benzeri yeni bir finansal kriz, yeni bir finansal çöküş de oluşabilir. Böyle bir beklenti de söz konusu. Ancak ben bütün bunları sepet içerisinde %30 olarak görüyorum. Şimdi altın analizimize geçmeden önemli birkaç haberimiz var. Onlara bakalım. Değerli arkadaşlar, bizi Twitter üzerinde takip edebilirsiniz. Burada anlık haberleri, önemli verileri ve yapmış olduğum grafik analizleri paylaşıyorum. Takipte kalmanız faydanıza olacaktır. Şimdi burada paylaşmış olduğum haberlerden bir seçki var. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. ABD işsizlik maaşı başvuruları 5.24 milyon olarak gerçekleşti. ABD'de 16 milyon da öncesi vardı. İşsizlik başvuruları 3 haftada 21 milyon olarak gerçekleşti ki bu koronavirüs vakaları tırmanmadan önce değerli arkadaşlar ABD işsizlik başvuruları 200 bin seviyesinde idi. Düşünün artık. ABD işsizlik rakamları %17 seviyesinin üzerine çıkmış durumda ki bu durum gerçekten kötü. Yine OPEC petrol talebinin 30 yılın düşüğüne gerilemesini bekliyor. Petrol talebinin düşmesi elbette dünya ekonomisindeki mevcut üretim eksikliğinden kaynaklanıyor. Arz talep dengesinin bozulması burada önemli bir ölçek. İşte bu petrol krizi özellikle petrol üreticisi ülkeleri zor duruma sokacak. İşte bu da yeni bir kriz oluşturabilir. Genel anlamda böyle bir beklenti de söz konusu. Dediğim gibi ben bunları sepette %30 olarak görüyorum. Yine yurt içi yerleşiklerin yabancı para mevduatı önceki haftaya göre yaklaşık 1 milyar dolarlık bir artış oldu yurt içi yerleşiklerin döviz talebi. Ki bu da dolar TL kuru üzerinde etkili. Dolar TL kurundaki yukarı yönlü artış gram altın üzerinde önemli bir taşıyıcı oluyor. Diğer haberimiz ABD sanayi üretimi 1946 yılından beri en düşük seviyeye geriledi. Sadece sanayi üretimi değil, imalat alanında da bir düşüş oldu. Bu düşüş önümüzdeki süreçte Avrupa Birliği ülkelerinden de gelecek. Yine ABD 10 yıllıkları ve ons altın grafiğine bakalım. Bu ikisi birbiriyle genel olarak ters korelasyon şeklinde çalışıyor. ABD 10 yıllıklarında sert bir düşüş olduğunu görüyoruz. Ons altında buna paralel olarak son anlarda yükseltisini sürdürüyor. Önümüzdeki süreçte gelen ekonomik veriler yeni bir korku yaratırsa ons altında bir düzeltme oluşabilir. Yatırımcılar çok sert bir şekilde nakde yönelmezlerse ve borsalarda sert düşüş olmazsa ons altında 1700 seviyesi üzerindeki hareket korunacaktır. Burada özellikle 1708-1709 dolar seviyesi üzerinde kaldıkça ons altında genel hareket yukarı doğru olur. Görmüş olduğunuz bu ABD 10 yıllıklarında sert düşüş olursa yeniden ons altın tarafında ve diğer değerli emtialarda bir satış gözlemlenebilir.
Yine VIX endeksi değerli arkadaşlar 40 seviyesinin altına düşmüştü dün itibariyle. Görmüş olduğunuz gibi tekrar bu 40 seviyesinin üstüne çıktı. Biraz riskin arttığını görüyoruz. Yani 40'ın etrafında bir miktar oyalanacaktır. Artık VIX endeksinde 40 seviyesinin çok üzerinde yeni bir hareketin oluşması özellikle ABD, Avrupa Birliği, Çin ve Japonya'dan gelen ekonomik verilerin çok kötü olması şeklinde olacaktır. Ki dediğim gibi yatırımcılar bunları fiyatlandırdı. Şöyle bir durum var. Tekrardan böyle bir türbülans yaşanırsa, yatırımcılar büyük oranda nakde yönelirlerse, borsalarda sert düşüşler olursa bu durumda daha önce ons altın bir düzeltme yapmıştı. Yaklaşık 200 dolarlık bir sert düşüş yapmıştı. Buna benzer yeni bir düzeltme yapabilir değerli arkadaşlar. Ancak dediğim gibi ben bunun oranını %30 olarak görüyorum. Şu anda yatırımcıların bu önümüzdeki aylarda verilerin kötü geleceğini fiyatlandırdığını düşünüyorum. S&P'ye bakıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi S&P'de 2700 seviyesinin üzerinde bulunuyor ve şu yükselen trend çizgisi dahilindeki hareketini sürdürüyor. S&P 3400 seviyesinden 2200 seviyesine kadar sert bir şekilde gerilemişti. %35 oranında değer kaybetmişti. Bu kaybının önemli bir kısmını, yani %20'den fazlasını geri almış bulunuyor S&P. Yine ABD dolar endeksi de 100 seviyesinin üzerinde bulunuyor değerli arkadaşlar. ABD dolar endeksindeki yükseliş yatırımcıların ABD dolarına yönelik talebinden kaynaklanıyor. ABD dolar endeksinin tekrar 100 seviyesinin üzerinde çıkıp burada kalıcılık göstermesi ons altın tarafında belirli bir süre burada yatay bir seyir bize gösterebilir. Ancak ABD 10 yıllıklarının 100 seviyesinin altına düşmesi ons altında yukarı yönlü hareketi daha da artıracaktır. Değerli arkadaşlar, ons altın bir aylık grafiği üzerinde 1160 dolar seviyesinde başlatmış olduğu yükseltisini bu kanal üzerinde sürdürüyor. En son ons altın 1747 dolar seviyesine çıkarak kanalın dışına bir taşkınlık yaptı ve tekrar görmüş olduğunuz gibi bu kanalımız direnç olarak çalıştı ve buradan geri döndüğünü görüyoruz. Kanalımızın bu seviyesine baktığımızda 1736 dolar seviyesi değerli arkadaşlar. Ons altında aylık bazda önemli bir direnç olarak karşımızda duruyor. Haftalık bazda da ons altın bu kanal içerisindeki hareketini sürdürüyor. Görmüş olduğunuz gibi 1747 dolar seviyesi önemli bir dirençti ve bu kanalımızın üst bölgesi burada çok güzel çalıştı haftalık bazda. Kanalımızın orta seviyesine baktığımızda değerli arkadaşlar destek olarak 1695 dolar seviyesi görülüyor. 4 saatlik üzerinde daha ayrıntılı baktığımızda görmüş olduğunuz gibi bu yükselen trend çizgisi dahilindeki hareketin sürdüğünü görüyoruz. 1709 dolar seviyesi artık çok önemli bir destek haline geldi. 4 saatliklerde görmüş olduğunuz gibi bu seviyeyi 3-4 kez test etti ve buradan geri döndüğünü görüyoruz. Bu anlamda değerli arkadaşlar bu seviyemiz 1709 dolar seviyesi çok önemli bir destek olarak görülüyor ki bu da yükselen trend çizgimizin aynı zamanda destek seviyesi. Yukarıda ise ilk direncimiz 1739 dolar, onun da üzerinde 1747 dolar seviyesi bulunuyor.
İndikatörlerimiz üzerinde baktığımızda bir günlük grafikte Fisher indikatöründe sat sinyali var. SMA osilatöründe al sinyali devam ediyor. Burada histogram çizgilerinin gittikçe küçüldüğünü görüyoruz ve stokastik RSI'da günlük bazda sat sinyalinin oluştuğunu görüyoruz. Hemen bunu 4 saatliğine bakalım, daha net bir şekilde karşımıza çıksın. Görmüş olduğunuz gibi Fisher indikatöründe sat sinyaline bir yönelme olduğunu görüyoruz. SMA osilatöründe sat sinyali söz konusu ve yine stokastik RSI'da da değerli arkadaşlar sat sinyali olduğunu görüyoruz. Ons altında 4 saatliklerde sat sinyalinin oluştuğunu görüyoruz. Gram altına geçmeden önce dolar TL'ye baktığımızda 6.94'ün üzerindeki hareket devam ediyor. Dolar TL 7 seviyesine doğru gidiyor. Görmüş olduğunuz gibi 7.23 seviyesi daha önceki zirvemiz ve bu zirveye oldukça yaklaşmış durumdayız. Bu da gram altın tarafını destekleyecektir değerli arkadaşlar. Gram altına bir haftalık grafik üzerinde bakıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi 299 dip seviyesinden beri 1, 2, 3, 4, 5 haftadır gram altın istikrarlı bir şekilde yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. Değerli arkadaşlar, şu yükselen trend çizgisi dahilindeki hareketin sürdüğünü görüyoruz. Haftalık bazdaki şu yükselen trend çizgimizin destek seviyesi 377 TL seviyesi olarak görülüyor. Yapmış olduğum Fibonacci çalışmasında gram altında görmüş olduğunuz gibi yukarı yönlü hareketin devam ettiğini şöyle görüyoruz günlük bazda da. Yine burada 376 TL seviyesi artık önemli bir destek işlevi görüyor. Yukarıda 387 direnci bulunuyor ki ben bu grafiği daha önce de paylaşmıştım. 387 TL seviyesinden geri döndü. Burayı da yukarı doğru aşarsak 400 TL seviyesine doğru hareket olacaktır. İndikatörlerimiz üzerinde gram altına bakalım. Görmüş olduğunuz gibi Fisher indikatöründe yukarı yönlü hareket devam ediyor. SMA osilatöründe yukarı yönlü hareket devam ediyor. Stokastik RSI'da yine yukarı yönlü hareketin devam ettiğini görüyoruz. Ve burada günlük bazda super trendimizde al sinyali vermiş durumda değerli arkadaşlar. Şöyle 4 saatliğine bakalım, orada durumlar nasıl? Durumda bir farklılık söz konusu. Burada super trendde herhangi bir olumsuzluk yok. Ancak şurada EMA Cross'ta 9 günlük harekette ortalamaya çok yaklaşmış durumdayız. 9 günlük harekette ortalama 382 TL seviyesinden geçiyor ve buraya oldukça yakınız. Burayı aşağı doğru kırarsa değerli arkadaşlar tekrar 376 TL seviyesine bir gerileme yaşayabiliriz. Fisher indikatöründe sat sinyali var 4 saatliklerde. SMA osilatöründe yine sat sinyali oluşmuş durumda. Stokastik RSI'da da değerli arkadaşlar sat sinyali oluşmuş durumda. Genel olarak baktığımızda ons altın tarafında bir küçük gerileme yaşıyoruz. 1700 dolar seviyesine doğru bir gerileme yaşıyoruz. 1709 dolar seviyesi gerçekten önemli bir destek olacaktır. Onun altında daha önceki zirve olan 1703 dolar seviyesi bulunuyor.
Bu seviye üzerinde kaldıkça ons altında hedef 1752 dolar seviyesi olacaktır. Gram altın tarafında dolar TL kurundaki artışa paralel olarak ons altın tarafında düşüşler olsa da gram altında çok sert düşüşler olmayacaktır. Gram altında 376 TL seviyesi önümüzde duran çok önemli bir destek. Yine 380 TL seviyesi üzerinde kaldıkça hedefimiz 387 TL seviyesi olacak. Orayı da aşarsak artık 400 TL seviyesine ulaşacağız değerli arkadaşlar. Gram altında genel anlamda ons altın tarafında sert düşüşler olmasa hareket yukarı doğru olacaktır. Ve değerli arkadaşlar, özellikle dünya ekonomisinde gelen verileri takip altına almamız gerekiyor. Avrupa Birliği'nden de önümüzdeki hafta veriler gelecek. Burada eğer yatırımcılar tekrar borsalarda sert çıkış yaparlarsa, dikkat edin yaparlarsa ons altın tarafında küçük bir gerileme yaşayabiliriz. Bakın küçük diyorum. Ons altın tarafında yeni bir türbülans yaşanmadığı takdirde değerli arkadaşlar genel trend yukarı doğru olacaktır. Orta ve uzun vadede altın istikrarlı bir şekilde yukarı yönlü hareketini devam ettirecektir. Ben 2020 yılı sonlarında ons altın tarafında 2000 doların üzerinde bir hareket bekliyorum. Bir Dünya Yatırım YouTube kanalımızda yatırım araçları hakkında teknik ve temel analiz yapıyoruz. Yatırımcılara özgün, özgür ve tarafsız haberler sağlıyoruz. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.